İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in üç Aralık'ta belediye meclisinin tüm üyelerine yolladığı Belediye Kanunu'nun yirmi sekizinci maddesine atıfla meclis üyelerinin görevleri sırasında ve sonrasında katılmaması gereken ticari faaliyetleri hatırlatan mail, Aralık ayı meclis oturumunu gerdi. AK Parti Grup Başkan Vekili Özgür Hızal mektuba sert tepki gösterdi.
üç Aralık günü önümüze gelen bir yazı var. Ve bu yazıda açıkçası beni ve grubumdaki tüm meclis üyesi arkadaşlarımı fazlasıyla rahatsız eden bir ifade kullanılmış ve bu yazının neden gönderildiğini, bu yazının İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tunç Soyer tarafından, sizler tarafından neden bizlere gönderilme gereği duyulduğunu da gerçekten merakla bekliyoruz cevabını.
Açıklayayım.
Çünkü şehirde yaşanan bir takım hadiseler, Menemen ve sonrasında yine basından takip ettiğimiz ESHOT'ta yaşanan bir takım hadiseler neticesinde bu yazının gönderilmiş olması ve bu meclisteki tüm meclis üyeleri ve büyük e, belediye başkanlarının adeta zan altında bırakılmasını ben kabul etmiyorum.
Konuşmasının ardından kendisine gönderilen mailin çıktısını İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'e iade eden Hızal ve Soyer arasında kısa süreli polemik yaşandı.
Bir meclis üyesi olarak ve AK Parti Grup Başkan Vekili olarak tabii ki bu yazıyı biz üstümüze alınmış değiliz ama yazının bu şekilde bizlere gönderilmiş olmasından büyük bir rahatsızlık duyduğumuzu dile getirmek istiyoruz ve bu yazıyı da sizlere iade etmek istiyoruz. Saygılar sunuyorum.
Evet. O yazı size gönderildi. Siz iade etseniz de etmeseniz de o yazı tüm meclis üyesi arkadaşlarıma gönderildi. Değerli arkadaşlar, bu konuda bir müzakere açmayacağım. Sadece şunu hepinizin takdirine sunuyorum. Değerli arkadaşlar, maalesef Menemen'de olduğu gibi belki yarın bir başka yerde de olacak bir takım usulsüzlükler, bir takım yolsuzluklarla karşılaşabiliyoruz. Sadece bizim şehrimizde değil, Türkiye'nin her yerinde, dünyanın her yerinde benzer durumlarla karşılaşılabiliyor. Biz mümkün olan en derin, en büyük hassasiyeti göstermek mecburiyetindeyiz. Hiçbir arkadaşımı zan altına alacak, hiçbir arkadaşımla ilgili böyle bir duyumumuz olduğu için değil bu yazı. Olsa zaten savcılığa bildirir, gereğini yaparız. Fakat burada bir hassasiyeti hatırlatmaktan öteye bir anlam taşımamaktadır. Dolayısıyla biz bu yazıyı hiç kimseyi ayırt etmeksizin tüm meclis üyelerimize gönderdik.
AK Parti Grup Sözcüsü Hakan Yıldız'ın gönderilen mektupta aile bireylerine çıkar sağlanmamasına atıf yapıldığını söyleyerek İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin Belediye Başkanı Tunç Soyer'in eşi olan Neptün Soyer'in başkanlığındaki kooperatiften ürün aldığını hatırlattı.
Biz bugüne kadar hiçbir şekilde şahsi bir irdeleme yapmadık ama şimdi bu mektubu yolladığımız zaman şu soruyu da insan soruyor.
Şimdi biz aynı zamanda kooperatifler anlamında Sayın Başkan birinci derece yakınınız kooperatif başkanı ürün alıyoruz. Şimdi bu mektup bir tarafından irdelersek buraya da sıkıntıya sebebiyet verir. Niye? Çünkü biz bu anlamda ki bugüne kadar hiç bununla ilgili şahsımızdan ya da grubumuzdan bir ifade duymadınız. Bu anlamda buna karşı olarak bir bakışımız da yok. Ama mevzuata takılma olarak bakarsanız bu mektubun içerisinde bunu da görürüz.
Meclis oturumunun sonunda bu konudaki polemiklere de cevap veren İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, bu konuda elinde bilgisi, belgesi olan herkesi gereğini yapmaya davet ederek son derece sert bir yanıt verdi.
Hakan Bey'e de söylemek isterim ki eğer gerçekten benim eşimle ilgili veya benim kardeşimle ilgili varsa onlara bir menfaat sağladığıma dair bir iddia, bunun gereğini yapmak şerefinizdir. Bunu lütfen gereğini yapınız. Bu bir şeref meselesidir. Çünkü bunu hiç dile getirmediğinizi söyleyip hemen hemen her meclis toplantısının dilek temenniler bölümünde bir biçimde bu gündeme geliyor. Ben de rica ediyorum. Böyle bir iddianız varsa bu bir şeref meselesidir. Bunun gereğini yapınız.